Her şeyi kontrol ettiğimi sanarak hata etmişim. Etrafımda dönen hiçbir şeyden haberim yokmuş. Kendime kızıyorum.
Siz ailenizi bir araya toplamak için elinizden gelen her şeyi yaptınız hanımım. Ben şahidim. Lütfen kendinizi suçlamayın.
Her şey bir tarafa. Kırgınım emektar. Halil'in bana bu kadar büyük yalan söylemesini hazmedemiyorum. En çok sevdiğim, onca emek sarf ettiğim insanların bana bu kadar zarar vermesini kaldıramıyorum.
Benim haddime değil. Belki şu anda bunların hiçbirini duymak istemiyorsunuzdur. Ama Halil her zaman yaptığı gibi sizi yine korumaya çalıştığını düşünüyorum hanımım.
Keşke öyle olsa. Ama değil. Zaten hep sezinlemiştim. Ona hep sordum. Halil, benden sakladığın bir şey var senin dedim. Ama o inkar etti. Yalan söyledi.
Ne yaptıysa size bir şey olur korkusuyla ya da sizi endişelendirmemek için yapmıştır.
Yalan söylemekten daha kötü ne var bilmiyorum. Ya bana başka konularda da yalan söylediyse? Ya onca yıldır beni kandırıyorsa? Bu bile beni hasta etmeye yeter. Sen sevdiğin, düşündüğün birine yalan söyler misin emektar? Neyse. Halil konusuyla kendim ilgileneceğim. Ama şimdi düşünmemiz gereken daha önemli konular var. En önemlisi de Tahsin. O ortalıkta dolaştıkça hepimizin hayatı tehlikede. Artık Mine'yi Elmas'la yalnız okula göndermek istemiyorum. Yanlarında biri olmalı. Onu arkadaşlarından ayırmak istemiyorum ama olmazsa eğitimini burada gözümün önünde tamamlayacağı bir yol düşünmeliyiz.
Muhakkak en doğru kararı siz verirsiniz hanımım.
En çok da Yasemin'i nasıl koruyacağım onu düşünüyorum. Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Onun için o kadar üzülüyorum ki.
Bir yanda herkesin başına bela olan babası, bir yanda hasta annesi, bir yanda Mine'nin özlemi, bir yanda da Burak'la yaşadıkları. Hepsiyle mücadele ediyor. Çok kırılgan gözüküyor ama ben ömrümde Yasemin kadar güçlü birini görmedim.
Ben gördüm hanımım. Şu anda tam da karşımda duruyor.
Desteğin için sağ ol emektar.
Ne desteği hanımım, gerçeği söylüyorum. En zor zamanlarda bile dimdik ayaklarınızın üstünde çıktınız. Kimsenin karşısında başınızı öne eğmediniz. Allah'ın izniyle bugünleri de hep birlikte kolaylıkla üstesinden geleceğinizden eminim.
Ben de öyle umuyorum.
Müsaadenizle.
Efendim babaanne?
Burak, nasılsın oğlum?
İyiyim babaanne, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey yok. Yasemin'i merak ettim. Sana bir şey söyledi mi? Kızgın mı sana hala?
Yol boyunca benimle hiç konuşmadı. Huzursuzdu. Hatta hastanenin girişinde benimle görünmek bile istemedi.
Ne olursa olsun ona göz kulak ol Burak.
Merak etme babaanne. O iyi. Ama bana kızgın olduğunun farkındayım. Hatta onu kandırdığım için uzun bir süre belki de hiç affetmeyecek beni. Ama sen merak etme, benim gözüm yine de üzerinde. Endişe edecek bir durum yok.
Ben ikinizin de iyi olmasını istiyorum. İkiniz de benim torunumsunuz. Yasemin'in yanında olacağından hiç şüphem yok zaten.
Babaanne benim şimdi ufak bir işim var. Konuşuruz sonra, olur mu? Kapatmam lazım. Görüşürüz.